Parktansa e, otopark olması daha da uygun. Çünkü e, arabalar çok yoğun. E, bir an evvel otopark yapılsa e, yayalar için de güzel olur. Sıkıntı oluyor.
Şu an yürümekte zorluk çekiyor musunuz mesela?
Yani bilhassa bugün pazardır, sakin olduğu için e, böyle rahattır ama diğer günler çok yoğun. Sıkıntı çekiyoruz gerçekten.
İnsanlarımız duyarsızlaştı. İnsanlar artık kimin nerede olduğunu bilmiyor. Nerede ne yaptığını da bilmiyor. Öyle getirip nereyi gördüyse boş oraya bırakıyor.
Burada her sorun var. Tek bak sorun değil ki. Nereye bakarsan sorun. İnsanına da baksan sorun. Ailesine de baksan sorun. Eski insanlığımız kalmamış. Her şeyimiz bitmiş. Neyimiz kalmış ki? Yani benim gibi hasta biri zorlanıyor. Ben önümdekine bile çarpıyorum. Dengem yerinde değil. Bu araçların burada kalması bile. Van. Şimdi ben böyle diyeyim, bir geneline gireyim. Evet. Herkes acım diyor ama herkesin arabası var. Değil mi? İnsanlık sorunu çözülmeden park sorunu çözülmez. İnsanlığımızı çözmemiz lazım. Mesela bir tek insanlığımızda. Hiçbir şeyimiz kalmamış. İnsanlığımız kalmamış. Her şeyimiz olmuş gösteriş, heves, para. Budur.
Bizde otoparklar yok yani Van'da. Biz hep yollara çekiyoruz araçları. Trafik konusunda çok zorluk çekiyoruz. Ticari arabam var, biz bazen işe gidemiyoruz yani.
Ne otopark var ne hiçbir şey var. Yani Van'da çok rezillik var vallahi.